Merhaba. Perakende dünyasında başarı sadece satış rakamlarını yükseltmekle gelmiyor. Asıl başarı, attığınız her adımın, yaptığınız her yatırımın size ne kadar geri döndüğünü net olarak görebilmekte yatıyor. İşte tam bu noktada pusulamız, yol göstericimiz R O I, yatırım getirisi oluyor. Bugünün inanılmaz rekabetçi perakende ortamında kaynaklar sınırlı ama müşteri beklentileri sınırsız. Her kuruşun hesabını sormak zorundayız. Hangi pazarlama kampanyası gerçekten işe yarıyor? Hangi ürün rafında sadece yer kaplamıyor, bize kar da getiriyor? Yaptığımız indirimler masrafımızı karşılıyor mu? Tüm bunların cevabı doğru R O I hesaplamasından geçiyor. Neden mi bu kadar hayati? Çünkü R O I bize net bir şekilde gösterir. Hangi ürünlerin gerçekten karlı olduğunu anlar, yatırımlarımızı ona göre şekillendiririz. Pazarlama bütçemizi en verimli kanallara yönlendirir. Boşa para harcamayız. Kampanyalarımızın ve indirimlerimizin gerçek performansını ölçer. Gelecek stratejilerimizi buna göre belirleriz. Operasyonlarımızı daha verimli hale getirir. Maliyetleri kontrol ederiz. R O I'yi hesaplamak sadece geçmişe bakmak değil, aslında geleceğe yön vermektir. Mağaza içi müşteri deneyiminden online reklam kampanyalarına kadar her alanda veriye dayalı kararlar alarak çok daha büyük bir etki yaratabiliriz. Şu altın kuralı hiç unutmayın. Ölçemediğiniz şeyi iyileştiremezsiniz. Yatırım getirinizi düzenli olarak analiz edin. Bu analizlerle doğru stratejilere odaklanın. Karlılığınızı artırın ve işinizi sürdürülebilir bir şekilde büyütmenin kapılarını aralayın. Perakendede başarının sırrı her adımın değerini bilmek ve ölçmekten geçiyor. R O I bu yolculukta en güvenilir rehberiniz olsun.